O balta nerede?
Gel birinci bölüm gel kızım.
Balta nerede balta?
Gel. Gel.
Tamam mı? Ha bir şey tamam.
Eksik bunlar ya. 3, 6.
Öldü işte bir tanesi.
Gel. Sarının biri. Gel. Gel kızım. Pamuk gel. Koş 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 koş. Pamuk karışık. Ha karışık burada. Devlet bana yardım etsin. Bu ne kardeşim ya?
Bakamıyorum diyor, bakamıyorum.
Bakamıyorum.
Gücüm yetmiyor.
Zorlanıyorum. Gel çakır gözlü.
Gel.
Ya kavga yok, kavga yok.
Gel onlar da haklı.
Sen bunlara bir ev yap.
Evde yapıyorum. Her şeyleri var. Mama alamıyorum. Sıkışığım.
<laughs>
Hükümet olarak yardım istiyorum. Gel gel çakır göz gel.
Sesini duyuralım.
Evet at medyaya beni.
Ne yapalım?
Çok şeyler söyleyeceğim de söyleyemiyorum.
Niye? Niye? <laughs> Niye Neco?
Durumlar bildiğin gibi değil. Çok sıkışığım.
Emekliliğini
Bildiğin gibidir. Battık battık. Batıyoruz.
Ha?
emekliliğini bunlara mı?
Hayvanları doyuramıyorum emekli parasıyla.
<laughs>
Bak büyüyemiyor.
Kaç tane? Kaç tane?
Vitamin alamıyorlar.
Zayıf.
Kaç tane var?
21 tane.
Maşallah.
Devlet büyüklerinden yardım bekliyorum.
Devlet büyüklerinden herkesten yardım bekliyorum. Bak caminin hemen arka sokağı.
Tamam para istemiyorum de.
Para istemiyorum.
Mama, mama, mama alsın, kedi mama.
Mama alın. Bırakın ben alırım buradan.
Sadece ne? Para gönderecekler. Mama mı?
Yok.
Para göndermesinler mama.
Kedi mama alsınlar.
Mama.
Para istemiyorum.
Tamam, mama gönderin arkadaş.
Mama gönderin bana.
Necati Bey'in sesini duydunuz. Sıkıntı büyük.
Çok teşekkür ederim. Saygılar diliyorum efendim.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Sağ ol.
Bay bay.
Ha.